Hadi kızım, kalk. Hadi. Hadi kızım. Hadi.
Emmiyor. Senin emzirmen gerekiyor.
Tamam, geliyorum dur.
Eline dikkat et eline. Biraz yukarı kaldırman lazım abi.
Hadi kızım. Hadi benim kızım. Yok yok, bir şey yapmayacak sana. Sana bir şey yapmayacak. Aferin kızıma hadi. Kesme akıntıyı, aferin hadi. Aferin benim kızıma. Oy oy. Hadi benim kızım. Neler gezmeye gitti.
Neyi bekliyorsun?
Geç hadi geç.
Buna üç dört tane alırım. Ya oturuyoruz. Neyi bekliyorsun?
Geç hadi geç. Ayıcık.
Pazardan alınmış bal gibi yani.
Baba.
Baba kaç şeker?
Buna üç dört tane alırım. Hmm, olmadı. Bir daha yiyeceğim.
Durdurdular. Ada. Gel Ada gel. on altı kızı on. Ben Çiğdem Günege. iki bin on yedi senesine kadar İstanbul'da yaşıyordum. Bir gün kendi köyüm olan Yoğuntaş Köyü'ne gelme kararı aldık. Karavanımız vardı. Tatile amaçlı almıştık. Sonra karavanımızla buraya geldik, Yoğuntaş Köyü'ne. Dedem ve babaannemi ziyaret etmek için. Sonra e, Kale Yolu diye bir yer söylediler. Oraya çıkarttık karavanımızı. Manzarasını beğendik. Birkaç gün konakladık. Hoşumuza gitti. Sonra burada yer alma kararı aldık. Araştırdık. Bir arazi bulduk. Orası da burası. Buraya aldık. Sonra e, hayvanlar alındı ama daha öncesinde ben koyunda değil, tavuk işiyle başladım bu işe. beş yüz tane tavuğum vardı. Sonra yapamadım. Onu e, beceremedim. Sonra genç çiftçi projesi vardı. Oraya başvurdum. Ee, başvurduğumda kurslara gitmem gerektiği söylenildi. Kurslara katıldım. Ondan sonra belgelerimi aldım. Sonra otuz iki koyun verildi. Onların barınaklarını, yemliklerini, bütün her şeyini biz ailecek yaptık. Kızımla beraber yapıyoruz zaten. Beraber bakımlarını üstleniyoruz.
Bütün ailecek el birliğiyle kendi evimizi yapmak, yani tamamen yerleşme kararı aldığımız için ev yapma gereksimi duydu haliyle. Kendi evimizi yaptık. Onların yemliklerini yaptık. Gördüğünüz her şeyi ailecek birlikte yaptık. Bu şekilde hayvan sevgisini bu şekilde yaşamış oldum. Daha önce hiç koyunla birlikte bir araya gelmişliğim falan asla yok. Ama onlarla beraber her şeyi öğrenmiş oldum. Ee, çok ufaktım. Babamın bana aldığı bir kediyle başladı. <laughs> Onunla beraber uyurdum, onunla beraber gezerdim. Sonra köpekler, sonra kedileri sevmemeye başladım. Sonra köpekler e, tamamen benim dünyam diyebilirim. Onlar benim zayıf noktam. Köpeklerle çok haşır neşirim, çok fazla ilgiliyim, çok seviyorum. Koyunlar zapt edebileceğimi düşündüğüm için seçtiğim aslında. Gücümün yetebileceği, yakalamak olsun, tedavileri olsun. Sabahleyin erken uyanıyoruz, kalkıyoruz, yemimizi hazırlıyoruz. Yemden sonra yemlerini dağıtıyoruz. Eğer doğum vakti ise doğumlarını içeriye kotraya alıyoruz. Doğum vakti değilse içeriye kapayıp sonra yemlemeye başlıyoruz. Sonrasında öğlene doğru kırağı olmaması gerekiyor hayvanların meraya çıkabilmesi için. Kırağının olmadığı bir vakitte, yani öğlen vaktini buluyor. Meraya götürüyoruz. iki üç saat, yani biz gün boyunca gezdiremiyoruz. Çünkü hem kısıtlı insan sayımız var. Çobanımız yok. Kendi şeyimizde. Ondan sonra meradan getiriyoruz üç saat sonra. Tekrar giriyoruz, yemlerini hazırlıyoruz. Tekrar içeriye kapıyoruz, yemliyoruz. Günümüz bu şekilde geçiyor. Akşam yemeği hazırla vesaire. Çocuklar okuldan geliyor.